Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videomuzda video başlığındaki arıza ile ilgili sorun giderme, gerekirse parça değiştirme, nasıl söküleceği gibi işlemleri size sırasıyla anlatacağım arkadaşlar. Detaylı olarak anlatacağım. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı da unutmayın sakın arkadaşlar. Şimdi video başlığındaki arıza için bulaşık makinamızı sökmeye başlıyoruz.
Bulaşık makinesini ters çevirmeniz gerek arkadaşlar. Makinayı arkadaşlar içerisinde muhtemelen su olacaktır. Su olacağı için makinenin elektriğini ve su hortumu bağlantısını kestikten sonra musluktan tamamen ayırın arkadaşlar. Makineyi tam arkaya doğru ters çevireceğiz. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Tam geriye doğru yatırıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ters çeviriyoruz. Altı size bakacak şekilde çeviriyoruz. Makinenin iç kısmına bir havlu koyun. İçinde bulunan sular dışarıya akmasın arkadaşlar. Şimdi makinamızı ters çevirdik. Evet, makinamızı ters çevirdik arkadaşlar. Şimdi bu eski bir makine alt kısımdan su almış. Gördüğünüz gibi buralar hep paslanmış arkadaşlar. Su aldığı için alt kısım aşırı derecede çürümüş. Şimdi arkadaşlar makinenizi çevirdiğinizde muhakkak alt kapağı açılıyordur. Bu tüm makinelerde açılır. Çünkü bulaşık makinesi sıkıştırılmış bir sistemdir ve bütün ekipmanın hepsi alt kapaktadır arkadaşlar. Burada 4 tane vidası var arkadaşlar. Bir tanesi şurada. Gördüğünüz gibi. Bir tanesi şurada. İki tanesi de makinenin tam arkasına gelen şuralarda yer alıyor arkadaşlar. Bir tanesi burada. Bir tanesi ise burada arkadaşlar. Bunları hemen bir sökelim. Çünkü bize alt kısım lazım. Bunları da söktükten sonra bir taşma valfimiz var arkadaşlar. Taşma valfini de ben size göstereyim. Bakın arkadaşlar, şurada bir taşma valfimiz var. Yani bu makinenin altına su geldiğinde otomatik olarak yukarıya doğru kalkıyor ve makineyi sadece pompada bırakıyor. Sadece pompa çalışıyor. Makinenin düğmesine basıyorsunuz, program veriyorsunuz, pompa çalışıyor. Sürekli pompa çalışıyor. Böyle bir problem olduğunda kanalımızda var arkadaşlar, izleyebilirsiniz. Şimdi bunu çıkarıyoruz şu şekilde. İçeriye doğru ittiriyoruz. İçeriye düşürüyoruz ve kapak artık boşa çıkıyor arkadaşlar. Kapağımızı kaldıralım. Şurada görmediğimiz iki vidamız daha var.
Şimdi kapağımızı çıkarıyoruz arkadaşlar. Artık bu kapakla çok bir işimiz yok. Evet sevgili dostlar. Makinenizin filtresini temizledikten sonra makineniz yine suyu boşaltmıyorsa artık makinenizin pompasının değişim zamanı gelmiştir arkadaşlar. Peki makinenin pompasının değişim zamanı nasıl geldiğini anlayacaksınız. Makineniz içerisine aldığı suyu boşaltmıyorsa artık pompası arızalanmıştır. Öncelikle dediğim gibi bir videom vardı. Makinenin su boşaltmıyorsa diye, bulaşık makinesi su boşaltmıyorsa diye. Makinamızı ters çevirdikten sonra alt kapağı çıkardık. Şimdi makinenin su boşaltma pompasını hep birlikte söküp takmasını size göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle makinamızın su boşaltma pompası burası arkadaşlar. Yani şöyle geniş açıyla baktığımızda şurada bir zaten makinenin tam ortasına denk gelen, yani filtreye denk gelen yer burası arkadaşlar. Burayı nasıl sökeceğiz? Öncelikle bunlar hep geçmedir arkadaşlar. Sağından solundan bir bakın. Geçme olduğunu göreceksiniz. Bir tırnağı vardır muhtemelen. O tırnağa bastıktan sonra bunu sökebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, tam şurada bir tırnak var. Tornavidanın ucunda bir tane tırnak var alt kısımda. Buna bastırınca arkadaşlar bir elinizle ona bastıracaksınız. Bir elinizle ona bastıracaksınız tornavidayla. Sonra tam tersi yönüne çevireceksiniz arkadaşlar. Daha sonra bunu sağ sol yaptırarak şöyle çıkaracaksınız ki gördüğünüz gibi bu makinenin pompasının bir tırnağı kırılmış ve suyu boşaltmıyor arkadaşlar. Burada bir contası var zaten. Bunun suyu boşaltmama sebebi buradaki tırnağın kırılması. Bakın arkadaşlar, şurası 1, 2, 3, 4 tane olması lazım. Bir parçası yok. Bu bir parça olmadığı için makine suyu boşaltamaz. Pompanın burada bir soketi var dostlarım. Bu soketi çekiyorsunuz. Gidiyorsunuz. Bakın üzerinde yazıyor zaten. Aynısından bir tane alıyorsunuz, getiriyorsunuz. Aynı işlemi tekrarlıyorsunuz. Buraya getirip oturtturup arkadaşlar çeviriyorsunuz. Gördüğünüz gibi makinenin pompasının değişimini de size gösterdim arkadaşlar. Daha sonra da soketini takacaksınız ve bulaşık makinenizin pompasının değişimini tamamlamış olacaksınız arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.